Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni videoma hoş geldiniz. Bugünkü videomda sizlere Pocket Oxygen Airdrop'undan bahsedeceğim. Videonun açıklamalar kısmında vereceğim linkten dostlar sizler de bu airdrop'a dahil olabilirsiniz. Şunu da hemen bilgisini vereyim. Airdrop arkadaşlar taze, çıtır bir yeni bir airdrop. Hani herkesin katılmasında fayda var demek istiyorum. Şimdi bizler burada kayıt işlemimizi oluşturacağız. Buraya arkadaşlar Türkiye olarak seçeceksiniz. Ve cep telefon numaranızı yazacaksınız. Yazdıktan sonra burada send tuşuna basacaksınız. Yani send butonuna. Sonra sizlere bir adet SMS gelecek. SMS'inizi buraya yazacaksınız. Ve şifrelerinizi doğrulayacaksınız. Buradan submit butonuna basıp arkadaşlar kayıt işlemlerimizi tamamlayacağız. Kayıt işlemlerimizi tamamladıktan sonra yukarı kısımdan login sayfasına şu şekilde giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra dostlar tekrar burayı Türkiye yani 90 yapıyorsunuz. Telefon numaranızı yazıyorsunuz. Ve buradan send'e basıyorsunuz. Telefonunuza SMS'iniz gelecektir. SMS'teki kodu buraya yazıyorsunuz ve şifrenizi yazıp arkadaşlar submit butonuna tıklıyoruz. Submit butonuna tıkladıktan sonra dostlar hemen sayfamıza giriş yaptık. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar burada Oxygen token veriyor bize. Şu an her kayıt işlemimiz arkadaşlar 100 tane veriyor. Bunu kaçırmamakta fayda var. Şimdi birazdan size ne kadar fiyat olduğunu da bunu söyleyeceğim. Buradan arkadaşlar referans linkiniz var. Eşiniz, dostunuz, arkadaşlarınızı siz de buraya davet edebilir ve arkadaşlar 100 adet token kazanabilirsiniz. Pocket Infinity'nin arkadaşlar Twitter sayfasını şöyle bir göz atalım. Evet dostlar, şimdi bir de Twitter sayfalarına bakalım. Pocket Infinity'nin arkadaşlar Twitter sayfasını şöyle gözlemlediğimizde burada takipçilerinin yani güzel olduğu, yani bayağı yüksek takipçilerin olduğunu görüyoruz. Aynı zamanda etkileşimleri falan da gayet güzel. Ve şu ilk Twitter'ın arkadaşlar bir şeyini yapalım. Neler söylüyor. Burada arkadaşlar yetkililerin minimum 0.1 0.5 dolar fiyat satın alım. Yani arkadaşlar ön satışları falan olacak. Bu ön satışlardan 0.1 veya 0.5 dolardan satışları gerçekleşecek. 0.1 0.5'ten satışlar gerçekleşirse arkadaşlar airdrop dönemi bittikten sonra da tabii ki bizler buradan muhtemel güzel paralar kazanabiliriz. Bunun tabii ki bir de şey var, böyle referans kazancı var. Bu referans kazancıyla da tabii ki kazancımızı artırabiliriz. Hemen şöyle arkadaşlar site içerisinde şundan bahsetmek istiyorum sizlere. Benim burada arkadaşlar normalde 100 tokenim vardı. Ve burada sizlere şunu belirtiyor. Buraya her 7 günde girdiğinizde ben size cashback vereceğim diyor. Yani ben buraya geldim, cashback'e tıkladım. Bana burada 2 tane verdi. Toplamda 102 tane oldu. Burada normalde 15 oksijene kadar arkadaşlar cashback alabiliyorsunuz. Ama şu an bana 2 tane cashback vardı. Sıkıntı yok, Allah bereket versin diyorum.
Burada da arkadaşlar az önce bahsetmiştim, tekrar bahsediyorum. Referans linkiniz var. Sosyal medya üzerinden eşiniz, dostunuz, arkadaşlarınızı size referans yapabilir. Aynı zamanda buradan da güzel kazançlar elde edebilirsiniz. Bu kısımda da zaten siz arkadaşlarınızı referans yaptığınızda zaten burada görünecektir. Evet dostlar, videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Taze bir airdrop'tu. Sizlere bunu tanıtmak istedim. Hep beraber kazanalım istedim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.